Dün rüya gördüm annem, nerelerdeydin annem? Aradım seni annem, bulamadım ben.
Öğrendim anne. Büyüme çağımda yavaş yavaş yürümeyi. Öğrenir gibi adım adım ilerlerken hayatımın akışına doğru sırtımdan tekmeyi yiyip yere düştükten sonra kalkmayı öğrendim anne. Kalkmayı, kalkmayı öğrendim anne. Hayallerimin izinden giderken yıkılan ümitlerime dimdik ayakta durmayı öğrendim anne. Zor oldu ama, zor oldu ama öğrendim. Kime canım dedimse canın çıksın dercesine cevaplarını hüznümü içime akıtıp tebessümle bakmayı öğrendim anne. Hakkımda bilip bilmeden yanlış hüküm verenlere duymazdan gelmeyi öğrendim be anne. Acımı, keşkelerimi, hüznümü içime atıp gamsız olmayı öğrendim. Anne, en azından öyle sanıyorlar. Bir tekneyi öğrenemedim, biliyor musun? Biliyor musun anne? Boş vermeyi öğrenemedim. Unutmayı öğrenemedim. Ağlamayı öğrenemedim. Bunları bana neden öğretmedin be anne? Üzdüler oğlunu. Anne, üzdüler. Çok üzdüler.